Merhaba arkadaşlar, Kral Makara'yla yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün anlatacağımız konu jandarma uzman erbaşlıktan jandarma özel harekata nasıl geçiş yapılır? Görevleri hakkında, maaşları hakkında, izinleri hakkında ve bununla ilgili tüm bilgileri iki bin yirmi bir yılının güncel bilgilerini sizlerle paylaşacağız kardeşlerim. Arkadaşlar, jandarma özel harekat olmanın birinci kuralı uzman çavuş olmak, astsubay olmak, subay olmak zorundasınız. İkinci kural komando olmanız lazım. Bunun için uzman erbaşlıkta komando olur raporunu almanız lazım. Komando eğitimindeyken sizlere gelirler, jandarma özel harekat birliklerinde personel sınavını açıyoruz. Katılmak isteyenler bir iki gün içerisinde bizlere isimlerini versin derler. Bu şekilde ilerlersiniz. Jandarma komando alayındayken İzmir Yeni Foça'da eğitim alırsınız. Eğitimleriniz bu şekilde devam eder ve mülakatlarda ise şınav, mekik, barfiks, koşu ve atış. Bunlar nizamidir arkadaşlar. Nizami bir şekilde bu sporları yerine getirmeniz lazım. Çünkü jandarma özel harekatın böyle bir prensibi var. Her şeyiniz askeri gibi nizami bir şekilde olacak. Ve bunlar tamamladıktan sonra JÖH'lere seçilirsiniz. Artık görev yerleri yani JÖH taburlarında olursunuz ve bir time geçersiniz. Örnek verelim, A bir timi. Böyle bir tim var mı bilmiyorum. Ama biz kafadan atalım, örnekleme verelim. A bir time seçildiniz. Siz ağır makinalı nişancı olarak alındınız. Bixi taşıyacak personelsiniz. Bixici atışları gerçekleştirirsiniz. Tabi bunlar eğitimini alacaksınız. Bunların eğitimini alacaksınız. Diyelim eğitim bitti. Görevlere gidiyorsunuz. Isparta Jandarma Komando alayına gittiniz. Bu birliğe gittiniz ve B timindesiniz. JÖH timisiniz. Operasyonlara çıkmak dış karakollarda görevlendirilirsiniz. Ee, bir ile on gün dağlarda görev yaparsınız. Bu görev uzayabilir arkadaşlar. Sınır ötesinde bile görev yapabilirsiniz. İhtiyaç halinde bir ile altı ay arasında görev yapabilirsiniz. altı ayın sonunda hiçbir şekilde göreviniz uzamaz arkadaşlar. Evlenebilirsiniz. Ailenizi görev yerine, yani yaşadığınız ve görev yaptığınız yere getirebilirsiniz. Sistem bu şekilde devam ediyor. Maaşlarınızı tüm branşlardan, yani jandarmada bulunan tüm branşlardan ayrı alırsınız. Daha fazla alırsınız. Görev paraları hariç maaşınız ayrı, görev parası ayrı. Yani bir göreve gittiğiniz zaman o görevin parasını ayrı verirler.
Sizin maaşınızı ayrı verirler. Jandarma özel harekat yani JÖH'ün maaşı jandarmanın branşından daha farklıdır arkadaşlar. Terör tazminatı var, bunların içinde doğu tazminatı var, yıpranma var. Aklınıza gelecek tüm tazminatlar maaşınızın içine ekleniyor. Değerli arkadaşlar, jandarma özel harekatta toplamda dokuz yıl hizmet edersiniz. Birinci doğu hizmetiniz beş yıl sürer. İkinci doğu hizmetiniz dört yıl sürer. Toplamda dokuz yıl hizmet etmiş olursunuz. Bu sadece jandarma için geçerli. Arkadaşlar demin doğudan bahsetmiştim. Biraz da batıdan bahsedelim. Batıya gelelim yani. Şimdi batıda görev yapacaksanız batıda komando birlikleri olan her yerde görev alabilirsiniz. Siz bir JÖH personelisiniz. beş yıl doğuda görev aldığınız için iki kıdem veya bir kıdem almışsınızdır. Eğitim birlikleri, komando eğitim birliklerine eğitmen olarak e, düşebilirsiniz. Eğitmen olarak düştüğünüz zaman bu şekilde e, sizden düşük kıdemlere eğitim verirsiniz arkadaşlar. Batı'da bu şekilde eğitim tipleri olur. Arkadaşlar Batı'yla Doğu'nun sistemini sizlere en ince ayrıntısına kadar anlattım. dokuz yıl görev yaparsınız Doğu'da. beş yıl birinci Doğu hizmetiniz olur ve ikinci Doğu hizmetiniz dört yıl olur. Toplamda dokuz yıl görev yaparsınız. Maaşlarınız e, güzel bir maaşla karşılanır. Yıpranması, terör tazminatı, doğu tazminatı, bunların hepsi içine eklenir. Yani jandarma özel harekat böyle anlattığım gibi e, basit görünen bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir eğitim var. Çok önemli eğitimler göreceksiniz. Hiçbir zaman görmediğiniz eğitimleri orada göreceksiniz. Jandarma özel harekat adı üstünde özel harekat. Her zaman e, göreve çıkmaya hazır olunacak bir şekilde hazırlanırsınız, eğitilirsiniz. Sabahınız ayrı olur, akşamınız ayrı olur. Yani günler birbirine karışır. Gece yatarken, yatarken bir anda göreve çıkarsınız, bir anda dağa gidersiniz. Sistem bu şekilde olur yani arkadaşlar. Jöh ne iş yapar mesela? Jöh yol kontrol noktalarında emniyet tedbirleri alır. Bu bölgede emniyeti sağlar, asayişleri korur. E, bu şekilde görevlendirmeleri vardır. Yani sistem böyle yani kardeşlerim. Jandarma özel harekat olmanız için jandarma uzman erbaşlığı kazanmanız lazım veya astsubay veya subaylığı kazanmanız lazım. Özellikle komando olur raporunu almanız lazım. Bunu bu şekilde yaparsanız JÖH'e girme ihtimaliniz daha yüksek olur. Komando olamaz raporunu alırsanız Sizin için sıkıntı olur maalesef arkadaşlar. Eğer içinizde gerçekten böyle aksiyon olsun, macera olsun, adrenalin yaşamak veya vatanınıza, milletinize daha candan, daha gönülden hizmet etmek istiyorsanız komando olur raporunu alın. E, eğitimdeyken zaten jöh personelleri geliyor sizlere, işte jandarma özel harekat e, sınavlarına katılmak isteyenler birkaç gün içerisinde bizlere isimlerini versin falan diyorlar. Ondan sonra JÖH'ün ayrı mülakatı var. Uzman çavuş oldunuz diye direkt JÖH'e geçemezsiniz arkadaşlar. Bunun şınavı var, barfiksi var, e, koşusu var. Bu şekilde nizami bir sistem var. Bu şekilde seçilirsiniz, bu şekilde eğitilirsiniz. Sistem bu şekilde gidiyor kardeşlerim.
Her işe elinizi atmayın kardeşlerim. Çünkü sizin bağlı olarak çalıştığınız adli makam var ve bu adli makam savcılığa çalışıyorsunuz. Bir şahıs yakalarsınız, Cumhuriyet Başsavcılığına bilgi verirsiniz. Bir olayı çözersiniz, Cumhuriyet Başsavcılığına bilgi verirsiniz. Sizin adli amiriniz Cumhuriyet Başsavcılığı. Yani bu işler şakaya gelmez arkadaşlar. Sizi yakalar. Bu yüzden dikkatli olun. Arkadaşlar, izin hakkınız yılda on iki ayın otuz günü izin hakkınız var. iki günde yol hakkı var. Toplam otuz iki gün bir yılda izin hakkınız var. İzinli olduğunuz zaman maaşınız yatar ve ücretli izindir bunlar kardeşlerim. Yılda iki yüz tane mermi alma hakkınız vardır kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, anlatacaklarım bu kadardı. Sizlere bir nebze de olsa destek olduysam bu beni mutlu eder gerçekten. Elimden geldiğince sizlere yardımcı oluyorum. Videonun başından başlayıp sonuna kadar izlerseniz istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu şekilde hedeflerinizi ilerletebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz, bir nebze de olsa destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri de açarsanız sevinirim kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.